Bundan 500 milyon yıl önce hayatın kıpırtıları yavaş yavaş beliriyordu. Okyanusların derinliklerinde karmaşık yaşam formlarının ilk tohumları atılıyordu. İnsanlık hikayesinin henüz çok uzağındaydık ama her şey bu basit başlangıçlarla başladı. Milyonlarca yıl süren evrim, yeryüzünü bambaşka canlılarla tanıştırdı. Dinozorların çağı geldiğinde memeliler gölgelerde var olmaya çalışıyordu. Gelecekteki atalarımızın minik adımları devasa yaratıkların gölgesinde atılıyordu. Büyük bir dönüm noktası. İlk insansılar ortaya çıkmaya başladı. İki ayak üzerinde yürüme yeteneği ellerini serbest bıraktı ve dünyayı keşfetmeleri için onlara yeni bir bakış açısı sundu. Zeka kıvılcımı çakmaya başlıyordu. Topluluklar büyüdü, barınaklar inşa edildi ve iş bölümü başladı. Kadınlar ve erkekler hayatta kalmak için birlikte çalıştı. Avcılık ve toplayıcılık günlük yaşamın temelini oluşturuyordu. Aile bağları güçleniyor, kültürün ilk tohumları filizleniyordu. Ateşin keşfi, insanlık tarihinde devrim yarattı. Soğuk gecelerde sıcaklık, vahşi hayvanlara karşı bir savunma ve çiğ besinleri pişirerek daha kolay sindirim. Ateş sadece bir araç değil, aynı zamanda bir araya gelme ve paylaşma sembolü oldu. Mağara duvarlarına çizilen ilk resimler, düşüncelerin ve deneyimlerin ölümsüzleştirilmesiydi. Sanat doğuyordu. Av sahneleri, hayvan figürleri ve soyut desenler, geçmişten geleceğe uzanan bir iletişim köprüsü kuruyordu.